Merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Logitech'in G102 oyuncu faresinin kutu açılımını yapacağız. Kısaca bir özelliklerine bakacağız ve ilk izlenimlerimi sizinle paylaşacağım. Ben de gördüğünüz üzere iki rengi var. Beyaz ve daha doğrusu gri beyaz karışımı olan bir renk ve siyah olan bir renk var. Ben daha önce kutularını açmadım. Sizinle birlikte açacağım. İlk izlenimlerimi sizinle birlikte edinmiş olacağım arkadaşlar. Kutuların üzerinde bir bakalım isterseniz. Fazla bir özelliği yok zaten. Piyasada alabileceğiniz uygun fiyatlı. Onun haricinde RGB'si olan, oyun keyfinizi baltalamayacak, kalitesi kendini ispatlamış, düzgün, güzel bir mouse arkadaşlar. Dediğim gibi 8000 dpi'ye kadar desteği var arkadaşlar. Lazer ve oyuncu faresi. 200 ve 8000 dpi arasında ayarlayabiliyorsunuz. LightSync adında RGB modları var. Bunu da size göstereceğim. Bunu açtıktan sonra bilgisayara bir bağlarız, bir bakarız ışık modlarına vesaire. Onun haricinde 6 adet programlanabilir tuşu var. 16 bit USB haberleşme veri yolu var. 1000 Hz tarama hızı var. Bu güzel. 1 milisaniye tepkime süresi olarak belirtilmiş. 1000 Hz 1 milisaniye denk geliyormuş. İşlemci olarak da 32 bitlik ARM'ın bir işlemcisini kullanmışlar. Onun haricinde başka da bir şey yok arkadaşlar. Beyaz olanın da kutusu yine diğeriyle aynı şekilde. Bir fark yok kutular arasında. Şimdi kutularını bir açalım. İçerisinden mouse'larımızı bir çıkartalım arkadaşlar şöyle. Şurada bir bantı var. Şöyle yırtalım. Keselim bantımızı. Şöyle. İçerisinden başka bir şey çıkıyor mu? Şöyle kullanma kılavuzları var içerisinde. Şurada Logitech'in yazılımını indirmeniz için gereken URL adresi var. Onun haricinde garantisi ve kullanma kılavuzu var. Başka bir şey yok içerisinde. Beyaz olanı da açalım. Şöyle kutularını kenara koyalım. Beyaz olanı da içerisinden yine Logitech'in sitesine gidip yazılımını indirebileceğiniz URL adresiniz ve garanti ve kullanım bilgileri hakkında bir kılavuz yer alıyor. Şöyle mouse'larımızı açalım. Gün yüzüne çıkartalım. Şöyle beyaz olan mouse'umuz. Beyaz gerçekten güzelmiş bu arada. Tuşları falan da güzel, sesi falan gayet iyi. Ya ben eldiven falan M giyiyorum arkadaşlar. Orta halli bir elim var. Ne çok küçük ne de çok büyük. Bu tam benim elime göre. Şöyle tam oturuyor, gayet güzel. Belki biraz daha yüksek olsaydı daha iyi olabilirdi. Siyah olanı da açalım. Şöyle arkadaşlar ikisini de görün yan yana. İkisi bu şekilde duruyor. Şöyle yan taraflarını da göstereyim size. Şöyle alt kısımları da bu şekilde. Yanlarında şöyle iki tane tuşu var. Bir tane burada DPI ayarlama tuşu var. Tabi bunlara siz bütün tuşlarına istediğiniz özelliği atayabiliyorsunuz yazılım üzerinden. Sağ tarafında herhangi bir tuş yok. Şurada Logitech'in G logosu var. Onun haricinde şurada da şöyle bir şerit var arkadaşlar. Burası da aydınlatmalı. Bu G logosu da aydınlatmalı. Onun haricinde bu mouse tekerleğinde herhangi bir aydınlatma yok.
Tekerlek hissiyatı güzel. Öyle garip garip sesler çıkartmıyor. Tuşlar yumuşak. Gayet iyi. Mouse tıkları da şu şekilde. Sesini dinleteyim size. Bu şekilde arkadaşlar. Siyah olanda da yine aynı şekilde burada lazer okuyucusu var. Onun haricinde burada iki tane tuşu var. Yine tuş hissiyatları zaten birebir aynı. Yine siyah olanında burada G logosunda aydınlatma var. Onun haricinde burada bir RGB şerit LED'i var. Kablosundan bahsedelim. Normal tip A USB kablosuna sahip arkadaşlar. Kablosu örgü kablo değil. Bu silikon plastik kablolardan. Kablosu da ne çok ince ne de çok kalın. Orta halli yeterli bir kablosu var arkadaşlar. Yine uzun süre dayanacaktır bir yere takıp kopartmadığınız, sıkıştırmadığınız sürece. Bence problem yok, gayet güzel. Bu arada beyaz olanın kablosu da beyaz. Onu da belirtelim. Şöyle gri şeridi var burada. Tekerleğinin kenarında. Ben tasarım olarak açıkçası beyaz olanı daha çok beğendim. Beyaz olan daha güzel duruyor. Bir de bunları bilgisayara bağlayalım. Bakalım nasıl duruyor. Aydınlatmaları bir bakalım. Şöyle bir bağlayayım arkadaşlar. Önce beyaz olanı bağlayacağım. Oo, çok güzel. Şöyle RGB aydınlatması. Gayet güzel. Şöyle rengi değişiyor. Sanıyorum 3 parçalı bir RGB aydınlatması var. Arka kısmı ayrı. Sağ ve sol kısımları ayrı olarak 3 renk olarak ayarlanabiliyor. Tabi burada karışımları da ortalarına geldiği için farklı bir renkte oralarda gözüküyor. Gayet güzel. Çok şık duruyor. Beyaz olan gerçekten çok iyi. Bir de siyah olanı takalım. Bakalım nasıl bir şey. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Nasıl, hangisi daha iyi? Bence beyaz olan daha güzel duruyor. Ben olsam beyaz olanı alırdım. Ama uygun fiyatı görünce ikisini de aldım. Bir gün kullanırız, ihtiyacımız olur. İndirim bulmuşken kaçırmadık. Çünkü fiyatlar her geçen gün artıyor bildiğiniz gibi. Şöyle yan taraflarından da göstereyim. Evet arkadaşlar, bu ışıklara birçok efekt verebiliyorsunuz. Şöyle kayma hissiyatı falan güzel. Bende Monster'ın mousepad'i var. Onu kullanıyorum. Kayması gayet iyi. Problem yok. Şöyle. Şuradan DPI ayarını da yapabiliyorsunuz. Sanırım yazılım olmadan 3 kademe olarak, hatta 4 kademe olarak ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki ışıklara istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde bütün tuşlara farklı görevler atayabiliyorsunuz. Oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Özellikle bu yandaki tuşları. Evet arkadaşlar, size gösterebileceklerim bu kadar. Onun haricinde çok başka bir şey yok. Aklıma gelenler bu kadar. Uygun fiyatlı, düzgün, uzun süre kullanabileceğim güzel bir mouse arıyorsanız, gösterişli, böyle RGB ışıkları olan, ya bundan çok daha pahalı mouse'larda bile böyle güzel aydınlatmalar yok açıkçası. Onun harici şu mouse tekerleğini ben çok beğendim. Çok güzel bir hissiyatı var. Sesi, tıklaması vesaire gayet rahat, güzel. Çok sesli bir mouse değil, rahat basılıyor. Tuşların hissiyatı güzel. DPI tuşu var. 8000 DPI'ye kadar ayarlanabiliyor. Alıp kullanabilirsiniz. Güzel mouse. Umarım bu video size fikir vermiştir, az da olsa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.